Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yılbaşı hakkında konuşacağız. Yılbaşı sevenler kısabilir ama neyse. Şimdi size bir fotoğraf göstereceğim. Ve şimdi o fotoğrafa geçelim. Bu arada ben sevmiyorum yılbaşı. Evet, görmüş olduğunuz gibi yılbaşı bayramı Amerika için bir bayram. Doğruyu söylemek gerekirse ben yılbaşını pek sevmiyorum. Ama herkes sevmek zorunda değil yani. Bunu anlayın arkadaşlar, yılbaşını yani. Her neyse, dediğim gibi yılbaşını herkes sevecek diye bir şey yok. Ama Amerika'nın olmasına bile, Amerika'nın bayramı olması bile herkes seviyor. Ben bunu anlayamıyorum. Bir de İsrail'i sevmiyoruz diyorlar. Ama herkes aynı fikirde olacak diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bunu an. Her neyse, görüşmek üzere krallar. Gülme ağzını ederim lan sen. Eyvallah kanka.